Merhabalar canlarım, güzellerim, yakışıklılarım. Umarım iyisinizdir. Genel bir açılım yapacağım. Kasım ayı için. 11. ay, evet Kasım ayı. Evet. Genel olarak bizi neler bekliyor? Neler olacak hayatımızda? İş, aşk, normal işte günlük hayatımızda falan filan. Bakalım neler olacak? Fazla uzatmayacağım ve başlıyorum. Hepiniz lütfen rezone olun. Hadi bismillah başladık. Kasım ayında bizi neler bekliyor? Kasım ayında bizi <clears throat> neler bekliyor? Bu bir kolektif açılımdır. Kendinize uyanı alacaksınız. Kişisel bakım içinse Instagram Bihter Tarot, oradan DM'den ulaşabilirsiniz. Veya YouTube bilgilerimde mail adresim var. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle bir saniye böyle açayım, kartlarımı göreyim. Şimdi bazılarımız için bir yol çıkıyor. Bu sevdiğiniz kişinin de yolu olabilir. Yani sevdiğiniz kişiye de gidebilirsiniz. Veya sizin başka bir işle alakalı da olabilir ama ben daha çok hissettiğim sevgi karşı tarafın yolu gibi görüyorum.
Evet, çok değerli tutuyorsunuz sevginizi. Çok değerli sizin için. Yalnız kolektifte çoğunluk için bir ayrılık söz konusu. Bugün Instagram'da da çekerken iskambil kartlarında bu kart çıkmıştı. Evet, çok değerli gördüğünüz aşk, sevgi ama bir ayrılık, depresyon, kalp kırıklığı, gözyaşı, üzüntüye dayalı bir hastalık, bunlar çıkıyor. Evet, sonuç olarak kendi sevginizle kalıyorsunuz. Yalnız ben kadın dediğimde kadınlar kadın, erkekler de onu erkek olarak alsın. Kendi hayatınızda kendi sevginizle tek kalıyorsunuz. Karşı taraf yani siz elinizden geleni yapıyorsunuz ama karşı taraf bir türlü tepki vermiyor. Yani heykel gibi, duygusuz. Yani çoğunluk için bir ayrılık söz konusu. Bazılarımızın, özellikle erillerimizin evinde bazı şeyler yolunda gitmeyebilir. Sıkıntılı bir dönem olabilir. Evde yalnız. Bakın bu aşk ve iş hayatıyla değil, sadece evinde. Bazı yolunda gitmeyen sohbetler, konuşmalar, tartışmalar, böyle şeyler olabilir. Bazılarınızın eline para gelecek veya iş görüşmesi bekliyor. Evet, iş görüşmesi bekliyor ama iş görüşmesine gidecek olanlar biraz dikkatli olsunlar. O kadar da verimli bir para çıkmıyor. Yani belki de iş görüşmesine gidiyorsunuz, İş olacak ama maaşı sizi nasıl söyleyeyim? Türkçesi neydi bunun? Maaşı işte sizi ikna etmeyecek mi diyeyim? Ne diyeyim buna? Neydi? İşte hoşunuza gitmeyecek bir meblağ. Mesela siz daha iyi bir maaş için gidiyorsunuz ama beklentinizi karşılamayacak. Evet, sonunda buldum. Beklentinizi karşılamayacak maaşı. Bazılarınız güzel bir haber duyabilirsiniz. Özellikle yakın, yani Kasım ayının ortalarına doğru bir görüşme var. Bu biraz dişil tarafın bir erille görüşmesi gibi görüyorum. Bir sevinç, bir mutluluk olacak. Kasım ayının ortalarında bazılarınız sevdiğiniz kişiyi görebilirsiniz. Bir görüşme söz konusu olabilir.
Ama bu görüşme sonucunda bazı konuşmalar yolunda gitmeyecek. Yani istediğiniz gibi olmayacak yani konuşmalar. Bu ama biraz da şeyden kaynaklanıyor. Sanki kadın tarafın, dişil tarafın hareketleri, davranışları yüzünden olacak bir tartışma gibi görüyorum. Ama büyük bir şey değildir. Sıkıntı yaratmayacak bir şeydir. Yine tekrar iş görüşmeleri, işle alakalı. Bazılarınız hani üniformalı bir iş teklifi olabilir. Evet, özellikle de erkek izleyicilerim, eril izleyicilerimin üniformalı bir iş çıkıyor. Güzel çıkıyor. Evet, böyle bir iş teklifi olabilir size. Evet deyin, hayır demeyin. İyi çıkıyor çünkü. Bazı erillerimizin hayatına başka bir kadın girebilir. Bazı erillerimizi de ilişkisinden bir arkadaşı ayırabilir. Arkadaşı engel olabilir veya erkek kardeşi engel olabilir. Bilmiyorum. Bir genç bir erkek çıkıyor. Belki de onun yüzünden ilişkinizde bir sorun olabilir. Bilmiyorum. Biraz dikkatli olun. Evet. Kasım'ın sonuna doğru, bakın Kasım'ın sonuna doğru kadınlarımız için, özellikle dişillerimiz için aşk hayatında bazı güzel şeyler bekliyor onları. Güzel gelişmeler olabilir. Parasal yönden bazı engeller çıkabilir Kasım sonuna doğru. Gözü götürmeyen, içi fesat, nasıl söylesem kötü enerji yayan bazı kişiler olabilir etrafınızda. Biraz dikkatli olun o kişilere doğru. Özellikle erillerin hayatında. Bakın bir kadın var. Bir kadın çıkıyor. Anne olabilir veya eşi olabilir, bilemiyorum. Bir kadının parasal yönden sanki böyle sürekli bir sömürme içinde. Yani sürekli parasını, yani erile para yönünden kötü etkileyen bir kadın çıkıyor Kasım'ın sonuna doğru. Son olarak da evet bakın yine bir iş, bazılarınız için iş görüşmeleri güzel bir işle bitecek Kasım sonu. Bazılarınız için de yeni ilişkiler başlayabilir Kasım sonunda. Şimdi bakalım İş hayatımız için, Kasım'da iş hayatımız için tarot kartları ne diyor? Güzel. İş hayatımız için tarot kartları Kasım ayında ne yapmamızı öneriyor? Evet, diyor ki inanın, fazla inançsızlık yapıyorsunuz. İnanın, inanırsanız tamam biraz zahmetli, biraz yorulmuş olabilirsiniz. Çok yükünüz olabilir. Ama istediğiniz hedefe ulaşabilirsiniz. Evet, sadece inanın. İnançsızlık zaten hiçbir şeye inanmamak bizim yapacağımız bir şeye en büyük engeldir. Yani bir şeyi yaptığında eğer inanarak yaparsak zaten o şeye muvaffak oluruz. Ama inanmadığımızda bir kere biz kendimiz kendimize inanmazsak nasıl yapabiliriz ki? Başkası bize nasıl inansın? Evet, inanırsanız ve daha çok çalışırsanız iş hayatınızda başarılı olabilirsiniz Kasım ayında. Peki Kasım ayı ailesel durumlarımız, çocuk, eş, akraba, dost durumlarımızda neler bekliyor, ne yapmamız gerekiyor? Tarot kartlarımız bakalım bunun için ne diyecek? Evet, para konuları gündemde. Para konuları gündemde. Bazılarınız çok iyi gelir elde edebilirsiniz. Bazılarınız acaba ne yapsam ikilemde kalabilirsiniz ailesel durumlarda. Bazılarınız da yaptığınız fedakarlığın çok çalışıyorsunuz. Çalışmalarınızın karşılığını alamayabilirsiniz. Bir yorgunluk, bir durgunluk dönemine girebilirsiniz. Peki bakalım Kasım ayında aşk hayatımız için kartlar bize ne söylüyor? Kasım ayında aşk hayatımız için kartlar bize neler söylüyor? Evet, ters çıktı kartlarımız. Dediğim gibi bazı kopuşlar olacak, üçlü ilişkiler olacak, üçüncü kişiler araya girecek. Bazılarınız için biraz geç de olsa artık birleşme vakti. Evet, birleşeceksiniz. Biraz zaman, yani yüzdünüz yüzdünüz kuyruğuna geldiniz. Biliyorum artık bıktınız yani ne kadar zaman zaman yani ne bu zaman diyorsunuzdur. Haklısınız da ama azıcık daha, azıcık daha zaman diyor.
Yani bu zamanın bir de yani benim şu an hissettiğim 21 rakamına biraz dikkat edin. Belki ayın 21'inde bazılarınız için aşk hayatında bir gelişme, bir şey olabilir. Yani buna dikkat edin. Hem iyi anlamda hem kötü anlamda ayın 21'ine dikkat edin diyorum aşk hayatınızda. Peki bakalım melekler bize ne diyor? Kasım ayında ailevi durumlarımız için, pardon iş, ilk iş bakmıştım, evet. İş durumlarımız için, maddi durumlarımız için, rızık, bereket için bakalım melekler bize ne diyor Kasım ayı için? Şu anda yüksekten uçuyorsun. Bu da başkalarını korkutabilir. Fakat alçalma. Çünkü çok geçmeden senin örneğin öteki insanlara da esin kaynağı olacak. Evet bakın. Demin de dedim. İnanın, kendinize inanın. O güce sahipsiniz. İçinizde o güç var. Hatta sizin azimli olmanız iş konusunda, çok çalışkan olmanız, kendinize inanmanız, başarıya yükselmeniz başkalarına da ilham kaynağı olabilir. Yeter ki kendinize inanın. Peki, ailesel durumlar için eş, çocuk, dost, akraba, bu konular için meleklerimiz Kasım ayı ile ilgili bize ne diyor? Sen ruhani bir öğretmensin. Başkalarına tavsiyede bulunma, ruhsal yeteneklerini ve ilahi yaşam görevlerini uyandırmalarına yardım etme yeteneğine sahipsin. Evet, akrabalarınıza, ailenize, arkadaşlarınıza, komşularınıza, hayatınızda olan kişilere yardım edin. Elinizden geldiği kadar yardım edin. Siz yardım ederseniz ilahi güçler de size yardım eder. Evet, bakalım meleklerimiz Kasım ayında aşk hayatı için neler söylüyor? Meleklerimiz Kasım ayında aşk hayatı için bize neler söylüyor? Sen bir ışık işçisisin. Tanrı'nın senin ilahi ışığını ve sevgini bir melek gibi dünyanın ve onun bütün sakinlerinin üzerine saçmana ihtiyacı var. Çok güzel çıktı. Bakın bazılarınız veya bazılarınızın hayatındaki kişi ışık işçisi olabilir. Ne bileyim, insanlara faydalı bir şeyler yapmış olabilir. Belki tarot okuyucusudur veya ne bileyim Belki şifa veriyordur. Belki bir doktordur, belki bir öğretmendir. Yani insanlara faydası olan, insanlara yol gösteren birisidir. Aynen bu şekilde devam edin diyor. Siz böyle devam edersiniz. Bakın aynı ailevi durumlarda çıkan kart gibi Tanrı da size yardım eder. İlahi güçler de size yardım eder. Peki son olarak aşk kartı madem, kolektife özel 3 tane aşk kartı çekeceğim. Siz kendinize uyanı alın veya üçü de size uyarsa üçünü de alın. Bakalım Kasım ayında aşk hayatımızda bizi neler bekliyor? Melekler seninle saflık ve sevgi. Saf ve sevgi dolu olursan benzer enerjileri kendine çekersin. Sen saf kalırsan evren seni duyar. Herkes sevgiyi arıyor. Kendini sevgiyle donat. Evrene sevgi enerjisi yolla. Su yolunu bulur. Tüm dileklerini melekler biliyor. Tüm güzellikler seninle olacak. Zamanı onlara bırak. Sevgiyle kal. Evet, kötü niyetli olmayın. Neden onda var, bende yok? Neden onun oluyor, benim olmuyor? Böyle düşüncelere, böyle hislere kapılmayın. Siz temiz duygularla bakın, aşk konusunda olsun, her konuda olsun, yani aklınıza gelen her bir konuda temiz duygularla, saf duygularla yaklaşırsanız, karşıdaki kişi bunu bilmese de Yaradan, artık inancınız neyse ona göre ilahi güçler bunu biliyor. Evren bunu biliyor ve o şekilde size geri döner. Hani diyor ya, yaradanı seviyor, yaratılanı seviyorum yaradandan ötürü. Biraz da öyle. Yani her şeye saf sevgiyle, temiz sevgiyle yanaşmak lazım. Yaradandan ötürü. Güven sorununu aş. Korku varsa ilişkinde gelecek sorunları yaşarsın. Ona güven, kendine de güven. Güven duygusu ilişkini güçlü kılacak. Nerede güvensizlik olduğunu bul ve sorunu kaynağında kabul et. Şifa gönder. Olumlama aşkıma güveniyorum. Evet, bazılarınız da bu güven problemini, güven sorununu atın. Özellikle hissettiğim eriller, bazı eriller inanmıyor, güvenmiyor karşısındaki dişile. Dişiller de olabilir ama genel olarak eriller olarak hissediyorum ben. Biraz inanın, biraz güvenin. Yani insan sevdiği kişiye de güvenmeyecekse kime güvenecek ki?
Onu baştan çıkar. Hayal gücü, uçsuz bucaksız hazine. Bazı şeyler onun hayal gücüne kalsın. Ara ara yapacağınız geri çekilmeler onun hayal gücünü devreye sokar. Hayal gücü anlam yüklemeye bayılır. Sizin geri çekildiğiniz anlarda o sizi olduğunuzdan fazlası sanacaktır. Aşk çoğu kez bir sanma ve hayal işidir. Evet, özellikle dişillere tavsiyem. Biraz geri çekilin. Biraz geri çekilin ki karşı taraf da yani kimse sizden değerli değil. Öncelikle siz daha değerlisiniz. Biraz kendinizi geri çekin. Fazla üstüne gittikçe zaten kaçıyor. Hani ben çok severim Murphy kanunları. Bayılırım yani. Murphy kanunlarında bile var. Ne zaman sevmeyi kesersen, ilişkiyi kesersen karşı taraf seni o zaman sever. Evet. Keşke böyle olmasa ama maalesef böyle. Çok sevince, çok üstüne gidince karşı taraf sanki böyle kendini bir şey mi zannediyor artık bilemiyorum veya bir tarafın enerjisi daha mı çok oluyor, bir taraf daha mı çok veriyor bilmiyorum ama bir sıkıntı oluyor ortada. Evet biliyorum. Daha çok seven taraf daha çok adım atıyor, daha çok bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yani o sevgisinin çokluğundan yapıyor bunu ama karşı taraf maalesef bunu biraz anlamıyor. Yani biraz geri çekilirseniz karşıdaki kişi size daha çabuk gelir. Evet canlarım, Kasım ayı açılımımız buydu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bütün olumlu şeyleri alıyoruz, kabul ediyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle, huzurla kalın. Öpüyorum hepinizi.